Eşit ölçekli iki özdeş bardak. Bunlar pek bardağa benzemese de bardakmış. Görsel daha güzel olabilirdi. Turşu suyu, havuç suyu, acı sos verilen oranlarda karıştırılmış. Bakın üç birim turşu suyu, bir birim havuç, bir birim acı sos. Diğer bardakta ise çok acılı içecek olan bardakta iki birim turşu suyu, bir birim havuç, iki birim acı sos var. Bunların her birine K birim dersek turşu suyu ilk bardakta üç K. dört bardak aldığı için az acılı içecekten dört çarpı üç K artı ikinci bardaktan bir bardak hazırlıyor. Yani bu ölçüde. iki birim de burada var. Yani iki K daha ne yaptı? on iki, iki daha on dört birim turşu suyu kullandı. Acı sos miktarını bulalım. Acı sos bir birim var. Yani K var. dört bardak olduğu için dört K. Bundan bir bardak ve iki birim var. iki K daha. Demek ki acı sosta altı K. Kullanılan turşu suyu miktarı acı sos miktarından dört yüz mililitre fazlaymış. on dört K'dan altı K'yı çıkardık. sekiz K fazla kullanılmış. dört yüze eşit. Demek ki K elli mililitre. E bir bardakta da beş birim olduğuna göre beş K olacak. Yani beş çarpı elli bir bardak iki yüz elli mililitre.